Arkadaşlar L parka gideceğiz. Buraya park yapacağız. Öncelikle buraya gelirken sağdaki şeritle aramızda bir karış mesafe olacak. Yine ilk dersimiz L park yapıyoruz. Öndekini yapacağız. Bunun L'nin üzerine al. Tam debriyaj, fren. Burada durduk. Geri vitese takıyoruz. Sinyalimiz sağ olarak yanıyor durduğumuz için. Tak geri abla. Geriye tak, olmadı. Tamam. Şimdi yine buraya bakıyorsunuz. İki tane işaretli dubaları üst üste alıyorsunuz çapraz bir şekilde. Kay. Uzaktakini gördünüz değil mi?
Evet hocam, gördüm.
Şimdi Buradaki onun üzerine binsin. Tek duba olacak. Oldu mu?
Az daha. Oldu hocam.
Tamam. Tamam. Şimdi tam sağ yapıyorsunuz. Çevir. Sonuna kadar. Freni bırak. Araba kayıyor. Kaymazsa debriyajı yarım yapacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Aynamız dubanın yanına gelince duracağız. Gel. Şu ayna dubayla az daha gel. Az daha. Tamam. Bu dubayla eşleşince aynı şekilde sağdaki dubada aynı şey oluyor. Aynayla birlikte oluyor. Direksiyonu 1,5 tur çeviriyoruz. Çevirdik. Tamam, hayır. Sağ yap tam. Tam sağ yap. Hayır, hayır. Tam sağ yap. Bakın. 1,5 tur dediğimiz zaman 1,5 tur değil aslında. Bir çeyrek de şu airbag yazısı. Görüyor musunuz airbag yazısını? İki defa önümüze gelecek. Şu bir. Bir daha çevirin. Bu iki bitti. Direksiyonumuz düzelmiş oldu. Yarım debriyaj yapıyorsunuz. Yap. Yarım debriyajda tut. Freni bırak. Bırak freni. Heh. Kaldır azıcık debriyajı. Kaldırın. İkinci dubaya araç geldiği zaman şöyle şu şekilde aynayla bir olunca park bitmiş olur. L park. Sağ sinyali yakıyoruz olduğumuz yerde. Biri alın arabayı. Vitesi biri alın. Heh. Yarım debriyaj yap, kavrama. Heh. Freni bırak sadece. Dubaya kadar çıkalım. Yine aynamız, kaldır azıcık debriyaj yapma. Git. Duba aynaya geldi. Durduk. Tam sağ yapıyoruz direksiyonu. Freni